26 Ağustos iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizlere toplamda 6 maç hakkındaki iddaa tercihlerimi sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu videoda sizlere bir de ideal kombine önerisinde bulunacağım. İlk mücadelemiz Bochum Borussia Dortmund mücadelesi. Borussia Dortmund lige istediğimiz şekilde başlamadı, en azından bizim için. İlk maçında 1-0 Köln'ü mağlup etti. Ben bu maçta Borussia Dortmund'dan goller bekliyorum. Maç sonucu 2 ve 1.5 gol üstünü ideal olarak sizlere öneriyorum. İkinci mücadelemiz Arsenal Fulham mücadelesi. Arsenal bize geçen hafta güzel para kazandırdı. Ben yine bu maçta Arsenal'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 4.5 gol altını 1.47 orandan sizlere ideal olarak öneriyorum. Üçüncü mücadelemiz Huddersfield Norwich mücadelesi. Bu maçı oynayacaksanız tekli olarak oynayın. Çünkü bu maçta size doğrudan Norwich'in galibiyetini önereceğim. 1.89 orandan Norwich bu maçı kazanır. Bu maçı dediğim gibi tekli olarak oynayacaksanız oynayın ya da sistem kuponu oynuyorsanız orada değerlendirin. Çünkü oranı yüksek. Neredeyse 1'e 2 veriyor. Bir diğer mücadelemiz Brighton West Ham mücadelesi. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi Brighton benim çok sevdiğim takımdır. Brighton bize her hafta ekmek kazan veriyor. Ben yine bu maçta Brighton'dan para kazanacağımızı düşünüyorum. Brighton bu maçta 2 gol atar. Ev sahibi 1.5 gol üstü. Buna da açılan oran 1.31. Frosinone Atalanta mücadelesi. Atalanta lige güzel başladı. Son mücadelesinde, işte ilk mücadelesinde Sassuolo'yu deplasmanda 2-0 mağlup etti. Ben yine Atalanta'nın deplasmanda bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2. 1.49 orandan sizlere ideal önerimdir. Oranı nasıl yükseltebiliriz diye soruyorsanız maç sonucu 2 ve 1.5 gol üstünü de tekli olarak yine Norwich maçı gibi oynayabilirsiniz. Buna da açılan oran 1.72. Bir diğer mücadelemiz Mönchengladbach Leverkusen mücadelesi ve bugünkü son anlatacağım mücadele. Ben bu maçta her iki takımın golleriyle maçın üste gideceğini düşünüyorum. 2.5 üst ve karşılıklı gol var tercihini sizlere 1.43 orandan doğrudan ideal kuponlarınıza öneriyorum. Hatta bizim ideal kuponumuzun ilk mücadelesi Mönchengladbach Leverkusen maçı. 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Bir diğer mücadelemiz Bochum Borussia Dortmund maç sonucu 2 ve 1.5 gol üstünü, bu iki maçı kombine yapıp oynayabilirsiniz. Oynayacak olan herkese kombinelerinde bol şans dilerim. Herkese iyi günler.